Merhaba arkadaşlar, ben Elif. Kübra ile beraber elimizden geldiği kadar sizlere güzel tarifler vermeye çalışacağım. Bugünkü tarifimiz saç kavurma. Ve gelelim malzemelerimize. bir kilo az yağlı kuzu kuşbaşımız var. Bir baş sarımsağımız var. Bir büyük boy soğanımız var. üç adet yeşil biberimiz var. iki adet kapya biberimiz var. Ve elli gram kadar kuyruk yağımız var. Ve baharatlarımız: iki tatlı kaşığı tuzumuz, bir tatlı kaşığı karabiberimiz, bir çay kaşığı kekiğimiz var, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biberimiz ve bir çay kaşığı kadar da kimyonumuz var. Sacımızı biraz ısıttıktan sonra kuyruk yağımızı içerisine alıyoruz. Kuyruk yağımız güzelce yağını bıraktıktan sonra tekrar kuyruk yağlarımızı içinden alıp kuşbaşı doğranmış etimizi içerisine alacağız. Evet arkadaşlar, kuyruk yağlarımız erimeye başladı. Evet arkadaşlar, şimdi kuyruk yağısı yağını bıraktı ve onları içerisinden alıyoruz. Ve kuşbaşı etimizi sacımıza alıyoruz. Ve etimizi suyunu çekene kadar kavurmaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, etlerimiz suyunu bırakmaya başladı. Şu anda kavurma işlemine devam ediyoruz. Pişen etlerimizin içine sarımsaklarımızı da alıyoruz. Aromasını ete vermesi için. Sarımsaklarınızı fazla küçültmeyin. Sarımsaklarımızla kavrulan etimizin içerisine soğanlarımızı da ilave ediyoruz.
Biraz karıştırdıktan sonra kavurmaya bırakacağız. Evet arkadaşlar, soğanlarımızı da kavurduktan sonra biberlerimizi içerisine alarak on dakika kadar kavrulmasını sağlayacağız. Ve en son baharatlarımızı, sebzelerimizi de fazla öldürmeden arkadaşlar baharatlarımızı ekliyoruz. Evet arkadaşlar, on dakikanın sonunda sebzelerimiz de gördüğünüz gibi pişti ve artık saç kavurmamız servise hazır. Evet arkadaşlar, saç kavurmamız yemeğe hazır. Deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir başka videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.